Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ben Barkın.
Ben Berker. Bugünkü videomuzda bir kabın içine tuzruhu koyacağız ve kutu kola içinde bekleteceğiz tuzruğun içinde. Bakalım kutu kolaya ne olacak görelim. İki şişe tuzruhu doldurduk. Baştan kutu kolanın içine doldurduk, sonra kabın içine doldurduk full olarak. Şu an beklemeye geçeceğiz. Bakalım ne olacak. Bu arada daha önce tuzruğuyla bomba yapmıştık. Tuzruhu ve folyo karışımıyla. O videoyu izlemek isterseniz sağ üstten tıklayarak videomuza ulaşabilirsiniz. Şimdi bekleyelim. Evet arkadaşlar, yarım saati geçti neredeyse. Şöyle ters döndü. Altı çıktı. Şöyle çıkartalım. Sadece kağıt tutuyor. Kıçı patladı. Diğer yerlerinde de şöyle dolduralım da dışına. Yavaş yavaş erimeye başladı. Zaten tuzruğunun rengi de değişti. Metalimsi bir renk almaya başladı. Biraz daha bekleyelim bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, bunu bayağı bir bekledik. iki saate geçti sanırım. Çoğu eridi. Şu alt kısmı çıkarmıştık hatırlıyorsanız. Ondan kalan sadece bir plastik yapıştı. Plastik şeridi. Bu da böyle komple dağıldı. İncecik şu an. İçinden de gösteririm. Hala çıtır çıtır yapmaya devam ediyor. Çok ince. Şöyle pıtır diye kopuyor. Yani komple bir iki saat daha dursa
İyice.
şu sade dışındaki plastik jelatini kalacak. Bir de size içini yakından göstereyim. Şu an görmüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi içindeki metal kısım komple erimiş parça parça.
İşte baksana.
Şöyle. Tuzruhu da komple metalimsi renge döndü. Çok ince bir tabaka kaldı. Bu videomuz da böyle oldu. Kapta biraz ısınmış. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.